Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Temel Fizik ikide elektrik potansiyelini işleyeceğiz. E, sondan bir önceki konu, bundan sonra da e, kondansatörler gelecek. E, sonrasında soru çözümleriyle yolumuza devam edeceğiz. Tabii ki sonradan Temel Fizik ikinin e, devam dersleri, devam videoları da gelmeye devam edecek. Farklı videolarda çekeceğim. Şimdi elektrik potansiyel dediğimiz şey e, bir potansiyeldir, tahmin edebileceğiniz üzere ve e, tanım olarak şöyle tanımlanır. Bakın şimdi. Nerede benim e, şey? Şurada. Şöyle bir e, şey tanımlayalım. Bunun düzgün olmasına gerek yok. Şöyle yamuk çizeyim bilerek. Tamam, böyle. Bu arkadaşlar bir elektrik alan olsun. Düzgün bir elektrik alan. Şöyle e, düzgün bir elektrik alan. Tamam. Çok güzel. Peki. Şimdi bakın. Ben bir iş yapmalıyım. Şimdi tıpkı şey gibi düşünün. Çantayı yerden kaldırırken ben çantayı aldım, yerden kaldırıyorum. Ne yapıyorum aslında? Bir enerji harcıyorum. Değil mi? Bir şey taşıyorum. Bir şeyi merdivenlerden çıkartıyorum. Hep bir enerji, bir güç harcıyorum. Yoruluyorum yani. İşte tıpkı bu gerçek hayattaki temel fizikteki gibi, daha doğrusu mekanikteki gibi elektrik alanında da eğer bir çantayı alıp yukarı kaldırırsak yine bir e, güç, bir iş yapacağız. E, burada çanta tabii ki parçacık olacak, elektron veya proton. E, onu kaldırdığımızda bir iş yapmış olacağız. Bu iş de sonra bize potansiyeli verecek. Şimdi bakın. E zaten elektrik potansiyeli siz aslında volt olarak hepiniz biliyorsunuz. Sadece tam e, nereden geldiğini tanımını bilmiyorsunuz. Şimdi iki tane noktamız olsun. Burası A noktası, burası B noktası. Burayı düz götürmek zorunda da değiliz. Tamam mı? Hani böyle dümdüz de değil. Şöyle bir yol izleyip, tamam mı? Aldım protonu. Yükü aldım. Böyle götürdüm. Tamam? İstediğim gibi götürebilirim. İşte burada ben bir iş yapmalıyım. Buraya da tabii artı Q yazdım. Çünkü bir artı Q yükünü alıp taşıyorum. Ee, burada ben bir iş yapmalıyım. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Burada neye ihtiyacımız var? Bir kere e, mantık yürütüyorum. Yük bir kere kesinlikle zaten ihtiyacımız olacak olan bir şey. Ee, bana şey gibi geliyor. Sanki bir L'ye ihtiyacımız var. Yani bir uzunluğa ihtiyacımız var. E bu karmaşık bir yol. Garip garip bir yol. Ben ne yapacağım? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunu şöyle şöyle D S'lere böleceğim. Zaten artık ezbere bildiğiniz şey, garip garip bir şekil varsa ya küçük alanlara böl, ya küçük uzunluklara böl, ya küçük noktalara böl. Tamam, bitti. Ee, diferansiyel her yerde kullandığımız, karşımıza çokça çıkan bir şey.
Burayı anladık. Bu iş. Yani tabii şey bir tanım değil de hani elektriksel anlamda işin tanımı. Nasıl gerçekte çantayı kaldırırken yani iş yapıyorsak elektriksel anlamda da yükü kaldırırken iş yapıyoruz. Tamam mı? Mantık bu. Peki nereden şimdi çıkaracağız bunu? Elektrik alan elektrik alan neydi? Bir formül yazayım. K çarpı olan değil şeyi yazacağım. Ee, elektrik alan F çarpı Q'dur. F, a, pardon F bölü Q'dur. Ee, yani e, bir yük üzerine etki etkiyen kuvvet, elektriksel kuvvet ta- olarak tanımlanır. Peki ben şimdi bunu şöyle yazacağım. F dediğim şeyi F dediğim şeyi Q çarpı elektrik alan olarak yazıyorum. Tamam, yani ne kadar yüke elektrik alan etki ediyorsa o kadar kuvvet mevcuttur diye e, yorumunu yapacağım. Peki şimdi ben işi e, klasik mekanikten biliyorum. Klasik mekanikte nasıl? İş V ile göster, büyük W harfi ile gösteriliyor. Ve iki nokta arası. Şöyle yapalım. E, iki, S bir S iki noktaları. Burada S bir S iki demeyelim. A'dan B'ye götürdük parçacığımızı. A B diyelim. A B arasındaki yapılan toplam iştir arkadaşlar. Yola göre normalde D L yazacaktık. D X yazacaktık. Ama ben burada D S'ye ayırdım. D S'leri ayırdım. Tamam mı? Hatta burada e, S yerine X yazayım. Hadi kafanız karışmasın. Kafa karışıklığı olmasın. Küçük D X'leri ayırdım ve böyle bir D X'e göre, tabii bu bir vektör, bunu unutmamak lazım. E, bir integral aldım. Yani bunların çarpımı arada bir kosinüs getirecek bana. Burada getirmeyecek ama hani ileride getirecek. Şimdi buradan ben bu integrali ne olarak yorumlayabilirim? Ee, şöyle açabilirim ben bir kere bunu. Q'yu dışarı alırım. Çünkü F'in formülünün Q çarpı E olduğunu yazmıştık. O zaman ben Q şeye bağlı değil, konuma bağlı değil. Kolumu Q'yu dışarı attım. İntegralin içinde ne kaldı bakın. E çarpı dx kaldı. E çarpı dx kaldı. İşte bu artık benim e, elektrik, ay pardon, Q, iş, iş integralim, iş formülüm. Peki bu, bu arkadaşlar şöyle tanımlanır. Klasik mekanikten geliyor yine. Bu T'deki değişimdir. Yani kinetik enerjideki değişimdir. T dediğim şey kinetik enerji. Ee, ben böyle alıştım. T olarak yazıyorum ama hadi yine kafa karışıklığı olmasın diye K E olarak yazalım. Kinetik enerji. Ve şimdi mantık yürütüyorum yine. Kinetik enerjinin değişimi ise o zaman potansiyel enerjinin değişiminin eksilisidir. Yani eşittir eksi delta P E'dir. Potansiyel enerjinin değişimidir. Eksilisi. Niye? Çünkü bir adam düşünün. İşte klasik kaykaydan iniyor. Yoldan inerken, rampadan kaykayla inerken potansiyeli azalır, kinetik bir yandan artar. Yani kinetikteki pozitif değişim potansiyeldeki negatif değişime eşittir. Mantık buradan kuruluyor, tamam mı? Çok basit bir mantığı var. O zaman ben burada potansiyel enerjideki değişimi nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Şunun başına eksi getirerek her iki tarafı eksiyle çarparım. Eksi Q çarpı A'dan B'ye E elektrik alan çarpı D X şeklinde yazarım. Ve işte bu integral, bu integral e, volt olarak tanımlanır arkadaşlar. Yani e, tabii ki bir mutlak değer içerisinde şu Q'yu karşıya atarım. Delta P E bölü ne kaldı? Q var aşağıda, eşittir. Burada ne kaldı? A'dan B'ye integral E çarpı D X. İşte biz buna delta V diyoruz arkadaşlar. Yani potansiyel fark. Tamam. Volt'u hepiniz biliyorsunuz. Pil var. Pilin iki ucu arasında yirmi voltluk potansiyel fark var. Bilmem ne. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Ee, buradan geliyor. İşte biz bu integrali volt potansiyel fark olarak tanımlıyoruz. Tamam mı? Ee, birimine bakalım. Birimi ne oluyor buradan mantıken? E, potansiyel enerjinin birimi ne? Potansiyel enerji birimi enerji joule. E, yükün birimi ne? Coulomb. O zaman direkt birimi joule bölü Coulomb. Umarım böyle yazılıyor. Coulomb aynen böyle yazılıyor. Ama işte biz buna bir eşitlik veriyoruz. Bu volt. Özel bir isimlendirme yapmışız. Joule bölü Coulomb birimine volt demişiz. Tamam mı? Ee, böyle özel bir isimlendirmemiz de mevcut. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi çok basit bir örnekle, en basit örnekle başlayalım şurada. Verebileceğimiz, verebileceğimiz en basit örnek. Düzgün bir elektrik alan, şunu maviyle yapayım. Düzgün bir elektrik alan var. Ben yamuk, hatta bir dakika, o gün ne yapmıştık? Hoppa, mükemmel. Ee, yine kayboldu. Neyse tamam. Böyle sıkıntı yok. Bir elektrik alan olsun ve iki nokta olsun. A'dan B'ye. En basit örnek bak. Düzgün elektrik alanı içinde düzgün hareket. Artı Q'yu alalım. Şu uzunluğa da L diyelim. X diyelim. X diyelim. Ya da L mi desek şimdi burada? D diyelim ya, D. Hep D'ye alışırız. D kare falan. D diyelim buraya da. Ee, şimdi bakalım bakalım. Acaba nasıl hesaplayacağız? Şimdi nasıl hesaplayacağımız e, aslında dediğim gibi çok basit bir hesap. Şimdi şöyle de bir tanımda bulunmak zorundayım önce. Bu şöyle bir tanımla tanımlanıyor. Yani birinci no-, ikinci noktadaki potansiyel eksi birinci noktadaki potansiyel. Hani fark ya bu. X, delta X dediğimiz şey x iki eksi x bir ya. E, delta V dediğim şey de V iki eksi V bir. Yani iki nokta arasındaki adı üstünde potansiyel fark olarak tanımlanıyor. Bu şekilde tanımlanıyor. Peki ben burada, e, potansiyel farkı, ha bu tanım olarak verdim. Bunu burada kullanacağız diye değil. Şimdi bunu ben zaten az önce bulmuştum. Neydi benim potansiyel fark dediğim şey? Eksi integral A'dan B'ye E çarpı, burada ben buraya D yazdım da D, dx, dx pardon, tamam sıkıntı yok, dx ve şimdi bu integrali hesaplamamız gerekiyor. Tek yapmamız gereken bu. Eksi eksi ne yapacağız? Ne yapacağız? A, B. Yapacağım şey şu. Burada skaler çarpım var. Ben bir skaler çarpayım bunları. E çarpı dx. Ee, bunlar artık vektör olmadı. Artık büyüklük haline geldi bunlar. Şunu alacağız. Çarpı vektörel çarpımda ne yapıyorduk? Aradaki açının kosin, pardon skaler çarpımında aradaki açının kosinüsü. Cos theta. Peki söyler misiniz? Şu şey arası açı ne kadar? sıfır derece değil mi? Aralarında bir açı oluşmamış öyle şey bir açı. O zaman burası birdir. Cos sıfırdan bir gelir. Benim hesaplamam gereken integral şu. E şimdi A'dan B'ye elektrik alan çarpı dx. Şimdi elektrik alan burada konuma bağlı mı? Hayır değil. Konuma bağlı olan bir şey yok. Elektrik alan düzgün, sabit bir elektrik alan. O zaman ben bu elektrik alanı şöyle eksi E A B D S şeklinde yazabilirim. D X şeklinde yazabilirim. Peki söyler misiniz bana? A'dan B'ye kadar olan küçük küçük yolların toplamı. E, şimdi küçük küçük yollara bölmüşüm. Toplamışım, büyük yol olmuş. E benim büyük yolum ne? D. Nere, nereye gitti? Şurada. D. Benim büyük yolum D. Tamam, bitti. O zaman e, potansiyel fark dediğimiz şey Eksi E dışarıda dışarı çıkmıştı. Çarpı D olarak bulundu. E'yi de açarsak eksi K çarpı Q bölü D kare çarpı D'den işte buradan da potansiyel fark formülü gelir. Potansiyel fark formülü de eksi K çarpı Q bölü D şeklinde verilmiş olur arkadaşlar. Tamam mı? Harika. Ve aslında tam formül buradan gelmiyor. Tam formülün şöyle bir mantığı var. Onu da ben size basit bir şekilde anlatayım. Şimdi bir artı yükten işte böyle e, elektrik alan çizgileri çıkacak değil mi? Biliyoruz bunu, gördük. Elektrik alan çizgileri böyle artıdan çıkıyordu, eksiye giriyordu. Tıpkı e, kuzey ve güney kutbunda olduğu gibi mıknatısın. Bu elektrik alan çizgileri. Şimdi e, işte biz mesela iki tane nokta alalım. Şöyle ve şöyle A ve B noktaları alalım. Ve buraya şey çekelim. Şimdi R A vektörü olacak buraya. Ve şu hiç olmadı bu. Buraya da R B vektörü olacak. Değil mi? İki tane yer vektörü çekebiliriz biz başlangıç konumundan. E, E o zaman ben mesela buradan buraya bir yük taşımak istersem, A'dan alıp B'ye bir yük götürmek istersem burası bileşke R vektörüm haline gelir. Tamam? Ama işte ben buradaki bir, yani bu böyle gelmez. Bir, bir nokta, Allah. Bir noktada istediğimi farz edeyim. Bir noktada sadece. Mesela örnek. Abi şurada ben potansiyeli istiyorum. E buraya çıkan ben yer vektörüne, o da hiç güzel çizmiyor, R dersem, ikinci olarak burada bir şöyle bir R birim vektörü olacak değil mi? R şapka şeklinde bir birim vektörü e, olacak. Çünkü her yöne bir birim vektör tanıtmamız gerekiyor. Şimdi bu e, şeyi, şekli şemali bir inceleyelim. Ne demiştik? Eksi A'dan B'ye. Şimdi elektrik alanı formül cinsinden yazıyorum. Elektrik alanın formülünü yazıyorum. K Q bölü D kare. R kare diyelim hatta burada. Çünkü R olarak tanımladık. R kare diyelim. R kare çarpı çarpı neyle çarpmamız gerekiyor? Ee, o her yöndeki şöyle R şapka birim vektörleriyle çarpmamız gerekiyor. Çarpı D x'lerimiz var bir de bizim. Hatırlayın, bu da formülden gelen D x. Tamam.
Ee, şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Şimdi şunlar bir kere yani bize bulaşmayan şeyler şunlar. Ama şu R şapka ve D X vektör. Onlar vektör. O yüzden benim onları bir skaler çarpmam gerekiyor. R ile D X'i bir skaler çarpmam gerekiyor. Ne yapacağız? Birincinin büyüklüğü çarpı e, ikinci, ikincinin büyüklüğü çarpı aradaki açının kosinüsü. E şimdi bak, mantık da şu. Şimdi R dediğim şey ya aslen birdir. Buradan hani çünkü hani adı üstünde birim vektör. Birim vektör olduğu için büyüklüğü bir. Buradan kalan terimi de D R şeklinde, yani R'deki küçük değişimler şeklinde. Çünkü arada bir açı var. Oradaki değişimleri ele alıyoruz. Ee, böyle tanımlayabiliriz. Dönüşüm gibi düşünün. Peki ben bu dönüşümü yaparsam delta V dediğim şey şu hale gelir mi? Eksi A B K Q bölü R kare çarpı D R. Geldi mi? Geldi. Peki K sabit zaten. K sabit. Sa'ya, K'ya at dışarı. E Q peki yük. Yük dediğimiz şey konuma bağlı mı? Hayır. Konumla niye alakalı olsun? E o zaman bunları dışarı at. A'dan B'ye e, D R bölü R kare. İntegral almayı biliyorum. Bu R üzeri eksi ikidir. Üstünü bir arttırırım. R üzeri eksi bir olur. Bölü üst başa gelir bir eksi. Tamam. Yani aslında bunun integrali şu hale geldi bak. Delta V dediğim şey. Şimdi bir eksi de burada var. Bir de eksi vardı başta. Artı oldu. K Q parantez integralin bir bölü. Şimdi bir bölü R'ydi ya integrali. İntegrali bir bölü R gelecek. B'yi ve A'yı koyarsam bir bölü R B eksi bir bölü R A şeklinde tanımlanır. Peki bunu da tanımını biliyorum. Ne açıldı böyle? Şimdi bunu da tanımını biliyorum. Bunu da şöyle tanımlamıştım. Potansiyel farkı da V B eksi V A olarak tanımlamıştım. Şimdi mantık şu bak. R B'yi limit durumunda sonsuza götürüyorum. R B sonsuza gitsin. Niye? Çünkü ben R B'yi sonsuza götürürsem, yani sonsuz bir şey olursa burada tek bir nokta kalır elimde. Ve ben o noktadaki potansiyeli elde etmiş olurum bir nevi. Tamam mı? Mantık bu. E ben şimdi onu yaparsam öyle bir şey, e, R B'yi değil bu arada, R B'yi götürürsek sonsuza kadar iş yapıyormuş gibi oluruz. Ben R A'yı sonsuza götürüp sadece B noktasına bakmak istiyorum. E, R A bak burada sonsuza giderse bir bölü R A yok mu burada? Evet. E, bir bölü R A'da R A sonsuza giderse bu bir bölü sonsuz olur. Yani sıfır olur. Sonsuza bölümünden bir sonsuza göre çok küçük bir sayıdır. O zaman R A, V A sıfıra gider. E, V A da sıfıra giderse ben sadece V B'yi bulurum. Tek bir noktadaki potansiyeli. O da K çarpı Q. Öbürü sıfır olmuştu. Sadece elimde R B kaldı. Bir tane R kaldı yani. R şeklinde yazılmış olur. Tamam mı? Ve videomuz da burada bitmiş oldu. Sonuna geldik. Aslında tabii ki daha fazla örnek çözülebilir, daha fazla durum anlatılabilir ama e, ben sizin anladığınızı düşünüyorum. Bak mantığını, işlemini verdik. Basit bir durum, duruma baktık ve tek bir nokta için potansiyel hesabını yaptık. Artık bundan sonra yapmanız gereken bir temel fizik iki kitabı edinip soru çözmek. Ee, dediğim gibi bundan sonra da kondansatör videosunu çekeceğim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.